Herkese merhabalar. Bu video benden birkaç kişi, hatta birden fazla kişi çok istedi. Hatta en başta Miss Ebi adıyla YouTube'da videolar çeken ablam. Öpüyorum seni eğer beni izliyorsan. O benden istemişti. Kendisi hatta yaptı. Beauty Joint'ten aldığım ürünlerden hangilerinden memnun kaldım. Onunla ilgili bir video çekiyorum şimdi. Ama birçok ürünü daha kullanmadım henüz. Kullandığım kadarıyla olanı sizlere göstereceğim. İlk önce elime ne geliyorsa hatta onu göstereyim. Bu BH Cosmetics markalı şu Rose isimli allık. Benden bundan iki tane daha var ve ikisini henüz kullanmadım. Bir tek elim buna gidiyor. Aydınlatıcı olarak da bunu kullandım. Allık olarak da kaç sefer kullandığımı hiç bilmiyorum. O kadar güzel duruyor ki anlatamam size. Asla toz toz olmuyor da. Çok güzel. Görebiliyor musunuz? Altta aydınlatıcısı ve şu üstte Rose allık ve süper bayıldığım bir allık. Yanlış hatırlamıyorsam 4 dolar mıydı ben aldığımda, 5 dolar mı, öyle bir şeydi. Ve ben çok beğendim. Eğer ki fırsatınız varsa bu Rose olanına bir şans verin derim arkadaşlar. Elf'in HD allığı, likit allığı. Bendeki headliner'dı yazmıyor ama biliyorum çünkü çok kullandım. Belli oluyordur biraz. Aslında ben cildim yağlı karma olduğu için cesaret edemedim krem ürünleri, likit ürünleri ama hiç umduğum gibi çıkmadı ve ben aksine böyle likit ürünleri yazın kullanmayı daha daha çok seviyorum.
Anne gel.
Hoş geldin bebeğim.
Ben şey, bana bakmak istiyorum.
Tamam, geç bakalım. Sen de makyaj istiyorsun. Tamam.
Anne.
Bunu çok severek kullandım. Hatta Sena arkadaşımız Elf'in allıklarını aldığında da bir de likit allıklara bir şans ver dedim. Çünkü ben çok memnunum. Ve birkaç videodur elimde gördüğünüz bu L.A Girl'ün şöyle 3 rengi var arkadaşlar bunun ve 2 dolar, tanesi 4 lira gibi bir fiyata geliyor. 4-4,5 gibi. Şöyle bir görünmüyor galiba.
Bakayım.
Şöyle, evet, nude bir renk. Bunun siyah olanı da var, beyaz olanı da var ama ben gerek duymadım ve iyi ki bunu almışım. Eğer bir daha alacak olursam kesinlikle bu renkten 2 tane daha almayı düşünüyorum. Hem çok güzel bir renk veriyor göz kapağıma hem de gerçekten farı güzel tutuyor.
Anne. Anne şey mi?
Ve yine L.A Girl'dü galiba bu da. L.A Colors pardon. Bu siyah olanı. Ben de bunun beyazı da var, onu bulamadım. Bunu koydum. İkisinden de çok memnunum. Gördüğünüz gibi bunu da bayağı kullandım. Göz içime de kullandım. Beyazını da bunu da baz olarak da kullandım arkadaşlar. Bir sürü işte renklerini vermeleri zaten harika. Bunlar da 1.75 dolardı arkadaşlar bunların da fiyatı. Ben aldığım zaman.
Ve Jordana'nın bu UFO Liner, şöyle eyeliner'ı şu şekilde. Ben de Maybelline'in de var böyle kalem eyeliner'ı ama ucu bunun kadar nasıl diyeyim, onun ucu biraz daha ince olduğu için sürerken kıvrım oluyor böyle ama bu kırılmıyor böyle sürerken, sabit kaldığı için. Eğer benim gibi zorlanıyorsanız eyeliner çekmeye, bu çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bu da 2.29 dolar gibi bir fiyatı vardı bunun da.
Ay.
Bu Elf'in makyaj hatalarını düzeltme kalemi. Au! <laughs> Çok güzel bir ürün. Şöyle ucu siyah. Eyeliner'ım hep bunlar. Eyeliner'ı düzeltmede 10 numara, süper bir ürün. Ben ama mesela bir kere sildiniz, ikinci sefer kullanmadan önce bunu elinizin içine, tabii ki ihtimal siyahlık verecek. İlk önce şöyle bir ucunu temizleyin, ondan sonra kullanın derim arkadaşlar. Bu da 3.99 dolardı. Elf'in şu Lipstick'i Essential serisi sanırım bu. 1.99 dolardı arkadaşlar. İki kere kullandım ama gerçekten dudağımda kum kum olmuyor.
Anne bu. Aa. Hayır.
Kokusu. Ay burnuma <laughs> sürdüm. Burnuma sürdüm. Ay kokusu bir şeyin kokusu ama
Hayır yapma.
kokluyorum bir tanem. Çok güzel. Bendeki rengi Captivating rengi, şöyle tabii ki turuncuya yakın bir renk.
Hayır onu ısırma.
Benden başka bir renk almak beklenilemez zaten. Ay çok güzel kokuyor.
Korktu mu anne?
Yumi Yum vardı bizim ben küçükken falan, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama o Yumi Yum'un çileklisi gibi koktu burnuma. Neyse, bu çok güzel bir ruj arkadaşlar.
Hayır.
1.99 dolar dediğim gibi.
Ay.
<laughs> NYX'in bu göz bazı, bendeki beyaz olanı şöyle kirletmişim. Şu şekilde çok güzel. İyi ki almışım. En kısa zamanda, hatta en kısa demeyeyim de alacağım ilk alışverişte bunun Skin Tone diye ten rengi olanı var. Onu almak istiyorum. Ama ben bundan çok memnunum. Size de tavsiye ederim. 7 dolardı arkadaşlar bu.
Anne.
Elf'in yine HD Lifting Concealer'ı şöyle.
Anne.
Şu an göz altımda bu var. Fondöten falan kullanmadım. Pudra geçtim sadece. Göz altımı bunu sürdükten sonra. Efendim.
Şöyle bir ucu var. Yabancı YouTuber'larda belki bunu görmüşsünüzdür. Bunu çok beğenen var ve bunu hatta fondöten olarak bile kullanan YouTuber'lar var arkadaşlar.
Fish, fish.
Bence kapatıcılığı gerçekten çok güzel.
Fish, fish, fish.
Buna da bir şans verebilirsiniz.
Fish, fish, fish.
Beautyjoint deyince ilk aklıma gelen tabii ki bu. Birçok çok videomda gördünüz.
Anne.
Jordana'nın bu Best Lash Extreme Volume maskarası. Harika, harika, harika. O kadar beğeniyorum bu maskarayı, anlatamam. İyi ki zamanında 2-3 yedek daha almışım kendime. Çok güzel. Sanmıyorum ki ben herhalde artık İstanbul'dan rimel alacağımı hiç sanmıyorum. Bunu çok beğendim. 3.59 gibi bir fiyatı vardı.
Anne korkma, hemen korkma.
3.59 dolardı. Şöyle fırçası, evet aman aman bir fırça olmayabilir Sena'nın da dediği gibi ama nasıl bir etki veriyor bu kadar anlamış değilim. Çok beğeniyorum bunu. Bunu kesinlikle kaçırmayın diyorum eğer Beauty Joint'ten alışveriş yapacaksanız. Bu NYX'in mat bitişli makyaj sabitleyici spreyi. Bunun ıslak bitişli olanı da vardı ama ben mat olanını tercih ettim. Kokusu dışında gerçekten çok güzel. Kokusu biraz kusmuk desem ayıp mı olur? O tarz bir kokusu var. Ekşi bir kokusu var diyeyim daha doğrusu. Ama gerçekten makyajı sabitlemesi çok güzel. Bir kez de hatta makyajımı yapmadan önce sıkmıştım.
Annem.
Öyle de aynı etkiyi aldım ben. Bu da 7 dolar, 6 dolardı pardon. 6 dolardı ben aldığım zaman.
Anne.
Çok güzel bir ürün.
Anne.
Eğer bir makyaj sabitleme arıyorsanız sabitleyici, buna şans verebilirsiniz.
Anne. Anne. Anne.
Wet n Wild'ın buna baktım ama ben göremedim. Gittim gratiste. Şöyle bir renkli nemlendiricisi SPF 15 içeriyor ve çok güzel renkli nemlendirici.
Ayşe.
Hafif bir yapısı olmasına rağmen güzel bir renk düzenliyor cildinizde. Güzel bir adına göre iyi bir kapatıcılığı var.
Anne.
Parlak görünmesi de çok güzel. Ben karma yağlı ciltte olmama rağmen hiçbir iğreti falan yaşamadım. Süper bir ürün. Bu kamuflaj ve concealer paleti yine Beautyjoint sitesinden aldığım BH Cosmetics markalı. Bu markanın bütün ürünlerini çok seviyorum ama geldiğinden beri en çok kullandığım, birçok ürünü daha kullanmadım bile aldığımın.
Anne.
Biliyorsunuzdur çünkü çok aldım, fırsat kalmıyor. Bir de çalışmadığım için hani bugün onu deneyeyim, işe giderken şunu deneyeyim yapamıyorum maalesef. Evde kendi kendime yaptığım zamanlar ya da dışarı çıkacağım zamanlar yaptığım için o yüzden birçok ürün duruyor hala kullanmadan.
Bu şekilde birçoğunu parmaklanmış görebilirsiniz. En severek kullandığım şu somon rengi. Kapatıcımı uygulamadan önce o rengi gözaltıma uyguladım. Kapatıcımı sonra tenime uyan kapatıcıyı uyguladım ve çok memnun kaldım. Şunu da bir kere aydınlatıcı olarak kullandım arkadaşlar. Çok güzeller, çok güzeller. En açığı bile benim gözaltı morluğumu kapatabiliyor yani. Normalde gözaltlarım mor olduğu için açık renk gözaltımı gri gibi gösteriyor. Bunlarda öyle bir sorun yaşamadım. Gerçekten çok beğendim. Eğer ki böyle hem kontürümü yapayım, hem aydınlığımı yapayım, hem kapatıcılığı olsun diyorsanız bu palete bir şans verin diyorum.
Anne.
Efendim.
Anne ne bu?
Far paletime gelirsek bunu geçen ayki favorimde gördünüz galiba. Yine bu 120'li 2ND Edition olanı. Şu şekilde hemen.
Anne ben de size.
Tamam bebeğim, sürersin. Derin de bizden meraklı.
İşte yaptı işte.
Şöyle düşürmeden gösterelim umarım. Gördüğünüz gibi palet bu şekilde. Favoriler videomda daha çok anlattım. Sedeflisi, matı, daha matı, simlisi, sedeflisi çok güzel, çok kullanışlı. Pigmentleri harika olan bir far paleti arkadaşlar. 21 dolar gibi bir fiyatı vardı. Yani Türk lirasına dökersek şu ana kadar herhalde aldığım en pahalı paletler bu 120'li paletlerdi mi? Değildi, pardon. Pardon. Bir tane daha var. Onu da bir kullanmaya başlarsam bu serinin devamı gelecek. Yani alıp memnun kaldığım, hatta memnun kalmadığım bile olabilir belki. Öyle bir videoda çekerim kalmadığım olursa. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şu ana kadar kullanıp da memnun kaldıklarımı anlattım sizlere. Umarım beğendiğiniz ve işinize yarayacak bir video olur diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.